Merhaba arkadaşlar. Bugün size akvaryumda yapılmaması gereken beş tane hatayı yanlış anlatacağım. Ee, arkadaşlar ben yaptım, denedim, gördüm. Ee, bayağı da bir iyi balık bakıyorum. Şu an pek balığım kalmadı ama neden kalmadı? Biz arkadaşlar bunları e, çoğunu sahiplendirdik. O yüzden. <clears throat> Şimdi tekrar yeni türler getireceğiz. Yeni başka balıklar alacağız. Başka çeşitler yapacağız evde. Onları üreteceğiz tabi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu beş tane hata yanlıştan başlayacağım ama ilk önce şunu söyleyeceğim. Bunlar benim kendi büyüttüğüm, yetiştirdiğim ve hatta damızlık hale gelen balıklarımız var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Hatta kendi yavrularımdan yavru aldım. Bakın. üç günlük yavrum arkadaşlar. Bayağı boylandılar ama farkındaysanız artık üç günde bu hale getirdim. Çünkü iyi bakılıyor arkadaşlar. De, şunlara gelelim arkadaşlar. Ee, yemleri de söyleyeyim. O beş ayrıntıyı söylemeden. Benim yemlerim karışık. Hem etçil hem otçul oldukları için. Ve kaliteli yemlerdir arkadaşlar. Renginden falan da belli oluyordur yani. Eminim ben. Anladınız siz bu yemlerin ne olduğunu. Bu yemleri kullanın arkadaşlar. Böyle karışık yemler verin ki. Benim balıklarımın e, belki görünüyor mu bilmiyorum ama hiç rengi yoktu. Bakın arkadaşlar. Şu an şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şu an <clears throat> çok güzel renklendiler. Neden? Nedeni şudur. Eminim buna. Yemler. Yem kesinlikle balığınızın rengini, her şeyini düzenliyor arkadaşlar. Çok güzel bir görünüme getiriyor. Yani böyle balıklarınız güzelleşiyor. Evet arkadaşlar, gelelim şimdi ya. Birincisi metilen mavisi. Bunu bir günden fazla bekletmeyin. Neden? Balıkların da e, solunum yolları vardır arkadaşlar. Hani demeyin ki balıklar işte suyun altında sol- tabii ki de nefes alıyorlar. Onlar da nefes alıp solunum, solunum yolları var. Ee, biz nasıl dışarıdaysak onlar da suyun içinde öyledir. Metilen mavisini bir günden fazla bekletmeyin. Bunun nedeni şu. Ee, bir süre sonra solunum yollarını tıkıyor. Hayvanlar artık nefes alamayacak duruma geliyor ve yüzemiyorlar bile yani. Düşünün. E bu yüzden ne zararı oluyor ve hepsi ayağa kalkıyor burada. Tıkılıyorlar.
Dediğim gibi arkadaşlar, metilen mavisine dikkat edin. İkinciyi söyleyeyim, taş. Böyle her gelen taşı koymayın arkadaşlar. Benim taşlar vardı, çıkarttım. Metan gazı sıkışmasına neden oluyor. Bu da balıkları öldürüyor. Bazen de zehirli katmanlar oluşturuyor tabanda. O yüzden çok taş koymayın. Bir tane taş hani zevkin varsa koy o kardeşim, kalsın. O da süs taşı. Yani dışarıdan da bulup koyma, boş ver ya, al ya beş lira on lira al gitsin. Bu ikincisi arkadaşlar. Üçüncüsü kum. Üçüncüsü kum. Kum. İnce kumlar var, kalitesiz kumlar var. Biliyorsunuz onları. Koymayın. Git kaliteli kum al kardeşim. <clears throat> Sonuçta akvaryum izliyorsun. <coughs> Kaliteli kumunu al, koy. Çünkü o kumlar hani çok ince kum oluyor böyle veya ya ince olsun kalın olsun fark etmez. Kalitesiz kum koyma. üç lira fazla ver, kaliteli kum al. Kum çok önemli, bunu unutmayın. Neden? Kum kalitesiz. Bir de bu bakın arkadaşlar. Dipteki pislikleri görüyorsunuz. Benim balıklar bayağı pisletiyor. Lepistesler. O yüzden pipofilitreyi de öneriyorum. Pipofiltre de çok önemli şeydir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tamam, şimdi bunları temizlemiyor ama suyun kalitesini pH'ına kadar yükseltiyor diyebilirim. Gelip de arkadaşlarımla beraber ölçtük de diyebilirim yani. Pipofiltre de önemlidir. Kuma gelince. E, kum kalitesiz olursa bir de pislikler de tabana çöküyor. E, ne olacak arkadaşlar? Bu sefer çok acayip derecede bir kötü bir görünüm, kötü bir koku olacak. Hatta ben şöyle göstereceğim size bugün. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tür kumları ne kadar görünüyor bilmiyorum ama evet, çıkarttım. Evet arkadaşlar, bu tür kumları kullanmazsanız iyi edersiniz. Sonra gelelim arkadaşlar. Ne dedik? Metilen mavisi dedik, taş dedik, kum dedik. Sonra e, nereden başlayalım? Kütük arkadaşlar. Bugün hepsini size böyle göstereceğim ki iyice hepsini anlayın diye. Kütük arkadaşlar, dediğim gibi şu kütükler misal. Ben böyle bir kütük koymuştum. Geçenlerde bir video çektim. Çöpçüyle vatoz attım buraya üretmek için. Kütüğün rengi bir şey değil. Bu normaldir arkadaşlar. Ee, kütük rengini atar. Bir dört beş ay sonra düzelir. Sonra da zaten zaten bu renk olayı e, vatozlara, çöpçülere yararlıdır. Unutmayın. Neyse onu geçelim. Kütüğü görüyorsunuz arkadaşlar. Tüylenme oldu orada. Sonra da zararlı bir katman oluştu. Balıklarımı öldürdü. Bu da benim için çok üzücü bir şey oldu. Ama ve lakin ne yaptım? Öğrenmiş oldum. Bundan sonra her kütük taşı koymayacağım böyle akvaryuma. Zaten şimdi yeni çöpçüyle vatozlar gelecek. Yeni tür balıklar alacağız demiştik. Söyledik. Onlara da bu iki akvaryum kuracağım.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar çöpçülerim ve vatozlarım öldü. O yüzden bayağı bir üzüldüm. Neyse şimdi tekrardan geliyor arkadaşlar yeni türlerimiz. Onlara yer açacağız. Ne dedik arkadaşlar? Metan mavisi, taş, kum, kütük. Bir de su değişimi arkadaşlar. Su değişimine çok dikkat etmeniz gerek. E bunu da nasıl yapacaksınız? yüzde elli yüzde elli su değişimi. Kesinlikle haftada bir defa yapın. Su değişimi çok önemlidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E bunu da buradan söylemiş olayım. Neden diyeceksiniz? Su değişimi yaparsanız arkadaşlar balıklarınız daha rahat yüzmeye devam ediyor. Yani böyle yüzmeleri falan böyle, hatta üremeleri için de çok önemlidir bu. Bir de arkadaşlar ısıtıcıya da dikkat edin. Küçük bir ısıtıcı alın. E, derecesi düşük bir ısıtıcı. Yazda kışta o ısıtıcınız açık kalsın ki suyunuzun her zaman ısısı aynı anda aynı şeyde kalsın, böyle devam etsin. Şimdi benim yazın bile suyum aynı. Kış gibi böyle devam ediyor ama kışın tabii sıcak oluyordur. Çok şu ılıyordur ama öyle değil. Benim kışın suyum ılık oluyor. Yazın da, yani ılık derken seviyesinde oluyor. Yazın da yine normal oluyor. Bakın ısıtıcı var ama şu an balıklar çok rahat. Gördüğünüz gibi yani yüzmeleri, hareketlerinden belli olur. Şöyle bir açar mısın şunu? Bakın arkadaşlar şimdi. Balın şöyle bir, bir yemleyelim. Maşallah deyin arkadaşlar da nazar değmesin. Şimdi yeni türler geliyor artık. Korkuyorum artık balık beslemeye diyeceğim ya. Vallahi billahi. Bazı hataları yaptık böyle. Hatalar dediğim yani. Metalan mavisidir, kütüktür, taştır. Ne bileyim. Bu tür şeylere dikkat edin arkadaşlar. Bol hava verin. Pipo filtresini sürekli böyle açın. Sadece yem verirken kapatın tabi. Evet arkadaşlar, bugün bunları size söylemek istedim. Ya birkaç bilgi bildiğim kadarıyla verebildiysem ne mutlu bana. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.